Merhabalar arkadaşlar. Bugün pişi yapacağız. İnşallah Bismillah diyerek başlıyoruz. Şimdi burada dört buçuk su bardağı un var arkadaşlar. İsteğe göre, yani hamurun kıvamına göre bir yarım bardak ya da bir bardak daha ekleyebiliriz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı ölçüsünde tuz ilave ediyoruz. Ardından iki yemek tuzumuzu ilave ettik. iki yemek kaşığı sirkemiz var arkadaşlar. Ben biraz azar azar koydum şöyle. Yani toplamı iki yemek kaşığı olacak. Ve iki su bardağı suyumuz var arkadaşlar. Hamuru yoğurmak için. Hamurumuzun ortasına döküyoruz suyumuzu. Ve güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. Bugün elektrikleri kesik, e, makinem çalışmıyor. Ben de bir başkasından destek alacağım hamuru yoğurmak için. Hamur yoğrulduktan sonra görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çiğ böreğimizin hamurunu yoğurduk. Bir on beş dakika dinlenmeye bıraktık. Bu esnada dört yüz gram kıymamızı kabımıza aldık arkadaşlar. Bir orta boy soğanı rendeledik. Üzerine mutlaka olmazsa olmaz karabiberimizi döküyoruz. Kimyonumuzu döküyoruz. Kimyon çoğu zaman yok bu şeyde, e, tarifte ama ben hani kimyon yağın kokusunu ve etin kokusunu bastırdığı için kullanmayı çok seviyorum. Biraz pul biber sevdiğim için atıyorum bunları ama orijinal tarifte sadece tuz ve karabiber var. Bunu belirtmek isterim arkadaşlar. Ve biraz da tuz atıyoruz. Çok az bir su ekliyoruz. Şimdi bunu iyice karıştıracağız arkadaşlar. Şöyle hani çamur gibi olacak derler ya, aynen öyle olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir e, yarım çay bardağından fazla su koyduk. Bu şekilde iyice özleşene kadar kıymayı karıştırdık arkadaşlar. İç harcımız hazır. Buna kimisi maydanoz doğruyor, kimisi domates doğruyor, biber doğruyor. Arkadaşlar onlar normal börek. Eskişehir'in ya da Tatarların ünlü çiğ böreğinde sadece kıyma, az bir su, tuz ve karabiber vardır. Bakın benim kendi koyduğum kimyon ve pul biber bile ekstradır. Bunu belirtmek isterim. Şimdi hamurumuzu hazırlayacağız arkadaşlar. Öncelikle bezelerimizi hazırlayacağız. Ardından açma ve ardından da kızartma işlemine başlayacağız. Hamurumuz dinlendi. Şimdi bezelerimizi ayıracağız arkadaşlar. Böyle minik minik kopardığımız e, hamurlarımızı arkadaşlar böyle mandalina büyüklüğünde bezeler yapıyoruz. Ardından da açma işlemine başlayacağız.
Ortalama on beş on sekiz bezi çıkıyor arkadaşlar bu tariften. Ben sonrasında biraz daha un kattım. Biraz cıvık olmuştu. Benim tam on dokuz bezim çıktı. Arkadaşlar servis tabağı büyüklüğünde açıyoruz hamurumuzu. Şöyle bir kaşık iç harcımızı yerleştiriyoruz. Bakın. Çok basit, kolay, çok lezzetli. Hemen yarım saatin içinde insanların önüne koyabileceğiniz güzel bir börek. Lezzetli ve bereketli. Şekli bozuk falan hiç sıkıntı yapmayın. Şöyle bir kesici yardımıyla da güzelce şekilli olarak kestikten sonra hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Tabii çok sıcak hamur hemen açtığım yerde yumuşuyor arkadaşlar. Bu kadar. Şimdi ben hemen kızartmayacağım için hamurumu dinlendireceğim. Bir sofra bezinin arasına koyuyorum. Hepsini bir kızartacağım çünkü. Bunları yapıp yapıp üzerine örteceğim arkadaşlar. Kızartacağım zaman açacağım. Diğerlerine devam edelim. Evet, böyle sırasıyla açmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Her birini tek tek size e, açarken gösterip de zamanınızı almak istemedim. İç harcımızı yerleştiriyoruz. Suyla biliyorsunuz iyice yoğurmuştuk kıyma harcımızı. İyice yayıyoruz. Ardından kapatıyoruz. Bir kesici rulet yardımıyla kenarını yeniden iyice kapataraktan kesiyoruz arkadaşlar. Tabii hava çok sıcak bugün. Birkaç gündür aşırı yağmur vardı. Bugün de aşırı sıcak var. Hamur durduğu yerde eriyor, bu kadar sert bir hamur. Ben biraz sağlamcıyım, yeniden bastırmak istiyorum. Bu şekilde hamurlarımızı alıyoruz arkadaşlar. Koyuyoruz. Bütün hamurlar bittikten sonra da kızartmaya geçeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bütün e, çiğ börek hamurlarımızı açtık, hazır. Tavamıza ayçiçek yağımızı aldık, altını yaktık. Şimdi ısınmasını bekliyoruz. Isınıp ısınmadığını kontrol edeceğiz. Ardından böreklerimizi pişirmeye başlayacağız.
İsteyen kürdan batırabiliyor ısınıp ısınmadığını anlamak için yağın. Ben de şöyle bir parça hamur atıyorum. Evet, yağımızın kızgınlık derecesi gayet iyi. Şimdi hamurlarımızı atmaya başlıyoruz. Birinci hamurumuz. İkinci hamurumuzu da attık. Bakın sanki mayalı hamurmuş gibi nasıl da puf puf kabarıyorlar. Küçük bir tüyo. Kızgın yağı sürekli karıştırırsanız ve üzerine dökerseniz daha çıtır olur. Zaten sirkeyi koymamızın sebebi de bunlardan birisi. Evet. Bir taraf kabardı. Hemen çeviriyoruz. Patlamasın. Şimdiden mis gibi kokuyor. Kontrollü bir şekilde pişiriyoruz arkadaşlar. Hafif hafif çevire çevire. Bunu unutmayalım. Dışı çıtır, içi sulu sulu, puf puf bir çiğ böreğimiz olacak. Evet, istediğimiz kıvam, renk bu.
Bu şekilde hepsini kızartmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, puf puf kızartmaya devam ediyoruz. Evet. Maşallah, bereketli olsun diyelim. Yiyenlere de afiyet olsun. Şöyle çevire çevire devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, çiğ böreklerimizin hepsini pişirdik. Beklediğimiz halde hala sıcak. Bakın dışı çıtır çıtır. Görüyor musunuz? İçi muhteşem. Aslında ben bunu bahçede odun ateşinde pişirecektim. Fakat eşim mesaiye kaldı, geç geldiği için. Onsuz da yapamayacağım için kontrol ateş yakmak gerekiyor. Malumunuz her taraf tarla, ot, çör çöp, ağaçlar var, bahçeler, hayvanlar var. Bu sebeple evde yapmak zorunda kaldım. Ama en güzel yemek tabii ki odun ateşinde pişer. Şimdi bir de bölelim bakalım, içini gösterelim. Bakın arkadaşlar, hala duman üstünde. İçi de çok güzel pişti. Gördüğünüz gibi puf puf, çıtır çıtır, içi sulu sulu. Deneyen yiyen herkese afiyet olsun, şifa olsun diyoruz arkadaşlar. Buradan da tüm Tatar arkadaşlara selam söyleyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.